Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Arkadaşlar istiyorsanız benimle maç yapabilirsiniz. Burada I D, burada I D yazıyor zaten. Belki beni benim görmüyorsunuz ama yazıyor. yedi yüz sıfır yetmiş yedi bir iki yüz sekiz arkadaşlar, bu aşağıda yazacak. Onu git kendi telefonunuza girdikten sonra benimle oynayabilirsiniz. Çok güzel bir kadro var. Arkadaşlar bu dörtlüden hiçbiri yok ama ta takımda dokuz efsane var. Biri yedeklerde, biri de yedeklerin dışında oynuyor. Tam bir kadro. İsteyen de gelebilir. Sadece sol orta saha, orta saha, sağ bek, bir de bir tane defansım efsane değil. Onlar da efsane olursa şey yapabiliriz. Neydi? Takımımı full yaparız, sonra da isterseniz beraber de oynarız. Arkadaşlar bu video yüz like gelirse size nasıl ölü yaprak, nasıl dalan şut, nasıl plase vurulur onu öğreteceğim. Çalım da nasıl atılır öğreteceğim. Hatta bu, bu videoda çalım da atacağım, görebilir. Arkadaşlar çalım atmak için ilk önce bir çalımı göster. Şunu bir sürdüreyim arkadaşlar. Sonra göstereceğim. <clears throat> Siz de görebilirsiniz. Arkadaşlar korner vurmada da bir taktiği var. Orada kornerlerden bende hep gol giriyor. Az, az önceki maçta bir tane atıyordum. Bu maçın yarısında çıktım videoyu başlatmak için.
Courtois tries to deal. Romario win it back.
Arkadaşlar az önce de bir atıyordum. Adamın oyuncusu kafa vurmasaydı goldü. Adamın oyuncusu kaf-, kafayı attı, girmedi.
Very well to intervene. Oh, that's clearly not what he wanted to do. Has he picked him out? And it's Gullit.
Arkadaşlar çapraz bacak dönüşünü de öğretebilirim. Ama sadece Mbappe ve Johan Cruyff'ünüzün olması lazım. Bende ikisi de var. Ondan göstereceğim birazdan. Mbappe'yi atıp göstereceğim size. Arkadaşlar ikinci yarı göstereyim. Çok rahat bir çapraz bacak dönüşü var. Bunu kalelerde de kullanabilirsiniz ya da kaleciyle baş başa olurken. Ya da adam, adamın önündeyken de kullanabilirsiniz.
They've never been broken down.
The opposition attack extremely well.
Mbappe ile Johan Cruyff.
Goal mistake, but certainly not devoid of action.
Johan Cruyff'u da almıyorum, oynatmıyorum çünkü arkadaşlar bana göre kötü bir oyuncu.
Nil-nil here at half-time.
Size göre iyidir belki, bilmiyorum.
We're shortly into the second forty-five minutes.
Ondan.
So deadlock still as the second half begins. And here's Hazard.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Marsilya dönüşü bu hareketin adı da.
And he's on his way. He's got the ball.
Marsilya dönüşü benim defanslarda da olabiliyor.
Hazard! For a moment, time stood still. That's what all good players do these days.
Carlos'ta da bir çalım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Pressing from the front is highly effective.
Böyle bir çalım. Mbappe'nin de çapraz bacak dönüşü var arkadaşlar. Bunu isterseniz bir açık göstereyim.
Mbappe!
Hız patlaması yapıyorum ben arkadaşlar bazen yanlışlıkla.
Gone for
Power Network.
Come loose.
Arkadaşlar geriye çekip ileri çekme çalımında geçemiyorsunuz.
Casemiro did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
O da çok zor. Aslında bir fake, bak bu çalım hız patlaması yapıyorum. Daha iyi geçeyim diye ama geçemiyorum.
Oh, good interception.
Taç attı.
Throw's gone out of play.
Arkadaşlar Romario'yu atıyorum ilk önce. Mbappe.
Mbappe
Arkadaşlar çapraz bacak dönüşü herhalde Mbappe'de yok. Ya da göster.
gets the better of his man. Roberto Carlos.
Arkadaşlar hız patlamasını
And it's Benzema.
yapmak için ko- deparla koşuyorsunuz ya.
Modric. There is no chances to talk of here.
Depara ilerletip kendinizi de ilerletiyorsunuz.
Defensive whistle's gone, that's uh, foul.
Yani şu sol taraftaki yönlendirme şeyini hız patlaması yapıyor. Topu daha hızlı çevirip daha hızlı koşuyor. Diğer iki videomda da günde iki video gelecek arkadaşlar. Diğer iki videomda da nasıl ölüyaprak ya da nasıl dalaş vurulduğunu öğreteceğim.
Sweet feet. Out to the wing.
Arkadaşlar isterseniz burada da var tüm hepsi, hepsini göstereceğim.
Here it is. He's had a shot.
Gördüğünüz gibi hepsinde var. Hepsinin farklı bir özelliği.
This can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Arkadaşlar Carlos'unuz varsa hep öyle çıkıp böyle. Öyle çıkınca adamlar yetişemiyor. Sonra pas verdiğiniz zaman ha, vurun gol.
Mario. He'll hit it. Oh, it's come off the upright. Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Bu kadar basit şeyler de var.
This game could yet yield a winner.
Now it's Messi. Gets a good foot in there.
Arkadaşlar burada dalan şut vuracağım. Buradan çünkü dalan şut girer. Ya da sadece vurabilirim, bilmiyorum. Sade vurulur.
And they have a free kick in a
Buradan, buradan sade vurulur.
Roberto Carlos!
Gol. Ölü yaprağı da göstereceğim arkadaşlar diğer videoda. Ölü yaprak ve dalan şut göstereceğim ikisini. Plase'yi belki gösterebilirim. Zaten birçoğunuz plase vurmayı biliyordur.
Considerable turn. Terrific late, late moment.
Ya da topuk aşırtma vurmayı.
And he's produced a beauty. Fenerbahce take what looks to be a decisive lead. There's still a bit left in it, Peter, but they should find the necessary to avoid a slip-up now. Fenerbahce can afford to settle on seeing this one out by running
Arkadaşlar ölü yaprağı da göstereceğim size. Çok daha böyle yaprak vuruyorlar. Hele hele Carlos.
there.
Ama David Beckham'ınız varsa onun ölü yaprak kontrolü var. Yani doğru güzel böyle yaprak vurabiliyor David Beckham. Carlos o kadar da iyi vuramıyor. Bu videomda göstereceğim. Arkadaşlar sizden yüz like yetmiyor, beş bin. O zaman sadece Carlos'a veriyorum ben. Arkadaşlar mecbur oyuncu satacağız. Başka bir taktik yok. Arkadaşlar bir de köşe vuruşunda nasıl gol atıldığını göstereceğim size. İlk önce köşe vuruşunu göstereyim. Sonra size ölü yaprak vurmayı göstereceğim. Buradan arkadaşlar ben bir kez attım. Arkadaşlar geliyoruz sağdan diyoruz buradan. Sizde de sağdan olduysa sol ayaklı birini alın. Yani bak bende Carlos var. Böyle atın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl çeviriyor topu. Şu anda ben tam gösteremedim ama. Atı, attım ben bir kez. Hatta çoğu kez attım. dört beş kez attım. Gördüğünüz gibi ne güzel şut çekti Roberto Carlos. Çok güzel şut çekiyorlar. Ama Carlos'la ben attım. Bakalım girecek mi bu? Yok. Arkadaşlar ben size direkt ben ölü yaprak vurmayı göstereyim.
Serbest vuruş diyoruz. İlk önce dalan şut göstereyim arkadaşlar size. İlk önce bunun için Power Nedved ya da Messi'nin olması lazım. Onlar çok iyi dalan şut duruyor. Bende Lionel Messi var. Sizde Power Nedved varsa da oluyor. İlk önce Lionel Messi ile sonra da Power Nedved ile arkadaşlar dalan şut vuracağım. Gördüğünüz gibi dalan şutlardan nereye döndürdü Messi. İsterseniz baştan bir Messi ile atayım. Carlos'la da bir ölüyaprak vurayım önce arkadaşlar. Bakalım girecek mi ölüyaprak. Gördüğünüz gibi falso aldı top. Öyle girebiliyor. Ölüyaprak vuracak. Ölüyaprak vuracak mı Carlos? Evet, gördüğünüz gibi ölüyaprak böyle gidiyor. Şimdi dalan şut göstereceğim. Dalan şut için Power Nedved alacağım arkadaşlar ben. Power Nedved çünkü dalan şut kontrolü var. Bakalım. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor topla. İsterseniz gol de atayım. Sonra da çıkacağım arkadaşlar. Videoyu bırakacağım. Diğerki videoda da Messi ile Carlos karşılaştırırız. Messi mi daha iyiymiş, Carlos mu öğreniriz arkadaşlar. Arkadaşlar burada gol atmak istiyorsanız şöyle bir plase vurun. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben kapatıyorum videoyu. Dediğim gibi on bin like gel, yüz like gelsin. Gelsin.